Deniz daha yeni uyandı ve uyanır uyanmaz Minika Çocuk dergisi yapmak istedi. Çok mu seviyorsun anneciğim?
Evet.
Hadi o zaman bir günaydın de arkadaşlarına başlayalım sonra.
E, günaydın.
Hadi bakalım. Şimdi başlayalım. Hazır mısın?
Asayım.
Burada bak böyle bir yaramaz bir kedicik varmış. O kediciyi bulmamız gerekiyor. Nerede acaba?
Buldum.
Evet, harikasın. Yuvarlak için alır mısın onu?
Kilo.
Evet.
Evet.
Evet, oldu.
Evet oldu.
Şimdi bir tane böyle sarı ve kırmızı gagalı bir kuş varmış. Nerede acaba? Nereye saklanmış?
Buldum.
Ben, aa, ben gördüm.
Nerede?
Bak bakalım nerede?
Buldum.
Nerede?
Gösterdim. Hmm.
Nerede acaba?
Oh. Birazcık yukarıya bakmam lazım.
Bak bakalım o zaman.
Tamam. Evet buldum.
Evet, hadi işaretle bakalım.
Evet. Bir tane.
Hadi bakalım şimdi mavi bir kova varmış. Nerede acaba?
Gördüm. Ay kırmızı. Hmm. Evet.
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 İşaretle bakalım.
Tamam. Tamam.
Tamam. Şimdi böyle kova ve kürek seti varmış. O nerede acaba? Bul bakalım hadi.
Evet.
Aferin sana. Çok çabuk buldun.
Evet. Tamam.
Aferin sana.
Aferin bana.
Şimdi bir tane böyle rengarenk bir top var. Nerede acaba?
Kek kuşağı gibi mi?
Evet, gökkuşağı gibi.
Evet. Buldum. Bak.
İşa- evet, işaret. Evet, şimdi ağacı bulalım bakalım.
Evet. Evet.
Ama o değil. Küçük bir tane ağaç. Çok küçük, küçücük.
Evet.
Evet, hadi bakalım onu işaretleyelim.
A. U. U. A. Çok güzel işaretledim mi?
Evet, aferin sana.
Evet. Burada
Dondurma yiyen dinozoru görebildin mi?
gö görebilirsin.
Bana da gösterir misin?
Aa.
Evet.
Evet. Hadi işaretle bakalım.
Evet. Tamam.
Küçük bir yuvarlak yapsan yeterli. Hepsini içine almasan da olur.
Ne yapmak istiyorum? Böyle yapmak istiyorum. Tamam.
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 Peki annesiyle salıncakta sallanan dinozoru gördün mü?
Gördüm.
Nerede acaba?
Evet.
Evet.
Evet. O hangisi?
O annesi.
O?
O da yavrusu. Hadi bakalım işaretleyelim.
Yavru anne mi o?
Evet, yavru ve annesi.
Hı. Tamam.
Tamam. Sırtında üçgen çıkıntıları olan dinozor ot ziyafeti çekiyor. Haydi onları bulalım. Üç tanelermiş anneciğim.
Evet.
Hayır, onun sırtında üçgen çıkıntıları var mı?
Bye. Evet. Ay. <laughs>
Hayır.
Ay. Evet.
Hayır.
Ay. Evet. Hı.
Hayır. Ama yaklaştın oralarda.
Evet.
Evet. Bir tanesini buldun. İşaretle bakalım.
Tamam.
Ağaç dallarıyla beslenen kocaman bir tane dinozor var. Onu bana gösterir misin?
Göstereyim. Tabii.
Çok büyük bir dinozor. Ağaç yiyor.
Evet.
Evet.
O işaretlemeyeyim mi?
Sadece ağzını işaretle bakalım. Ağaç kafasını işaretle sadece.
Tamam. Tamam.
Hadi şimdi arkadaşlarına el salla. Biz devam edelim. Görüşürüz de bir de.
Görüşürüz. Ah!